Şu an ben çiğ köfte yiyeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi çiğ köfte yeme zamanı.
Ve çok mutluyum çünkü çok acıktım. Hemen yemeye başlayacağım.
Hadi bakalım.
Dayanamıyorum.
Tamam.
Oo Emre kocaman kocaman.
Hı?
Öğret ama arkadaşlar da nasıl yiyecekmiş görsünler.
<laughs> Hiç öyle çiğ köfte yenilir mi anneciğim? Oo. Evet. Acı mı?
Eh.
Birazcık mı?
Hiç acı değil.
Sen acıyı seviyor musun peki?
Sevdim.
Hı hı, hadi bakalım göster.
Ama hiç acı değil ki bu.
Öyle mi acaba?
Ama sen şu an lahanasını yedin, çiğ köfteyi yemedin daha.
Hadi ye bakalım anneciğim göster arkadaşlarına nasıl yeniliyor çiğ köfte. Herkes yesin mi arkadaşların da yesinler mi?
Buldum baba.
Tamam.
Aa, yemiş işte burada. Nasıl?
Hmm.
Acı mı?
Oh. Çok güzel.
Arkadaşların da yesinler mi anneciğim?
Ah. Yesinler.
Tavsiye ediyorsun.
Hı hı.
Hmm.
Sadece şu kadar.
Azıcık acı.
Hiç acı değil.
Ye bakalım bitirebilecek misin arkadaşların da görsün. Arkadaşlar biz çiğ köfteyi çok severiz. Size de tavsiye ederiz.
Çaldım. Ha.
Devam. Hadi bakalım. Bak burada kaç tane var? Hepsi bitti bitecek.
Bir var, iki var, üç var, beş var. Beş tane var.
Ya.
Bak bir, iki, üç, beş.
Hadi bakalım. Kaç tanesini yiyebileceksin? Hadi bakalım.
Çok acı.
Acı mı? Olamaz. NİLBEREN yandı arkadaşlar.
Ah.
Ve Ateşini söndürüyor. Bol bol ayran içiyor.
Aa.
Rahatlatıyor mu?
Aha. Benim sonunda.
Devam. Bakalım bunların hepsini bitirebilecek misin?
Hmm, çok var.
Çok değil. Minnacık.
Hmm, hmm, Sadece bu kadar yapıyorum.
Ne kadar yiyebilirsin? Hadi gel görelim bakalım. Ne kadar yiyebiliyorsun?
Bir tane yiyeceğim.
Yiyemiyorsan bırakabilirsin bebeğim.
Aa, oh. Hmm, hmm. Hmm. Aa.
Devam, devam.
Yemeyeceğim.
Hepsi bitmedi.
Aa.
Tamam, elindekini bitir.
Yiyemiyorsan bırakabilirsin bebeğim.
Bunu yiyeceğim başka yemeyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Çünkü çok acı yandım. Yüz tane, sanki yüz tane ağzımda limon var.
Ne?
Aa.
Limon mu?
Aha.
Limon gibi ekşi mi?
Aa.
Birazcık acı. Hadi bitir bakalım. Acı yemek iyidir.
Ya. Yeah.
Evet arkadaşlar, Nilberen'in acıyla imtihanı. Bakalım başarılı olabilecek mi? Sınavı geçebilecek mi? Evet, bitmek üzere. Az kaldı.
Arkadaşların da çiğ köfte yiyor mu babacığım?
Ben diğer.
Sor bakalım.
Yaren yer mi?
Gel.
İrem Su?
Zaman diğer.
Sema da mı? Üçü de yer mi? O zaman parka çıktığımız zaman virüs bittikten sonra.
Ama bir tane daha var. Defne diğer.
Oo, say bakayım arkadaşlarını.
Defne bir, Yas iki, Sema üç, Yaren iki,
Evet. Hı hı.
Niloş da bir. Bir tane.
Oo, onlara selam söylemek ister misin? <laughs> Biraz yandı benim kızım.
Hmm.
Hadi bakalım bitir. Son
Yarın yine alalım mı çiğ köfte?
Hayır. Um,
At. Evet arkadaşlar, NİLBEREN başardı.
Bravo.
Bir tane çiğ köfte yiyebildi. Durumunuz nasıl? NİLBEREN Hanım durumunuz nasıl?
çok güzel.
Olamaz. Yandınız mı? Oo. Evet, şimdi
Bakayım gözlerinden ateş çıkıyor mu? <laughs>
Lütfen çıkın ağlayın.
Ama sen öyle dersen arkadaşların çiğ köfte yemez. Çok güzel arkadaşlar yemeniz.
Çok acı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. NİLBEREN çiğ köftesini bitirdi. Arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal diyemiyorum.
Diyebilirsin kızım.
Bitirdikten sonra diyebilirim.
İyi geliyor mu ayran? Rahatlattı mı?
Hı hı.
Evet, bıyıkların da oluştu anneciğim.
Bakayım.
Göster arkadaşlarına bıyıklarını.
Hmm, güvenin.
Evet, hoşça kal diye arkadaşlarına.
Hadi hoşça kal de kapatalım.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.